Evet efendim, herkese günaydınlar. Şu anda saatlerimiz sabaha karşı 04.00. Biz evden çıktık. Şu anda Mintex'teyiz. Şöyle göstereyim. İzmir Çeşme'ye gidiyoruz. Velo Türk Gran Fondo Marmara'nın yarışlarına katılacağız. Erken gidiyoruz. Sabah saatlerinde orada olacağız. Kayıt işlemlerini yapacağız. Onun akabinde o günü orada güzel değerlendireceğiz. Akşam otelimize dinlenip pazar sabahı koşmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, İzmir Çeşme otobanındayız.
Atık altı toplayıcısı, su kaydırağı deneyicisi, metro iticisi, profesyonel uykucu ve diğeri hatırlayacağım.
Şu anda yağmura yakalandık. Ne talihsiz başım var. Aynı öyle bir şey oldu. Çeşme'ye yaklaşmış bulunuyoruz. 20 kilometremiz kaldı. Gayet güzel bir sürüş oldu. Bisikletimi arkaya gömdüm arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz mu? Hani güzel bir seyir oldu. Eşim eşlik ediyor bana sağ olsun. Bu yarışta yanımda olacak. Desteklerini esirgemiyor. Güzel bir yarış olur inşallah. Bunun akabinde de biz 2 gün daha bir tatil yapmayı düşünüyoruz. Hazır Çeşme'ye kadar gelmişken bir böyle ufak kaçamak, ufak bir balayı deyin siz nasıl derseniz. Bakacağız bakalım keyiflerimiz neye el verirse ona göre bir şeyler yapacağız. Seviyorum sizleri. Takipte kalın beni. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim videolarımı beğeniyorsanız da like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, herkese selam. Çeşme'ye vardık. Şu anda Çeşme Marina 0 otelimizdeyiz. Kayıt işlemlerimizi yapıyoruz. İşte aşama aşama sizlere çekebildiğim kadar çekelim. İki pedal bir nefes ailesi olarak İzmir Çeşme'ye geldik. Otele yerleştik. Takımla birlikte şu anda kayıt işlemini yapmak için gidiyoruz. Yaklaşık 1 kilometre kadar uzakta bir yerde. Kayıt işlemlerimizi yapacağım. Çekebildiğim kadar orada neler yapıldığını çekmeye çalışacağım arkadaşlar sizlere. Yanımda diğer kameraman arkadaşım Seyyah burada. O da yanında mı kameran senin değil? Şurada gördüğünüz üzere Seyyah buradaydı. Şöyle gösteriyorum. Şimdi gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Gayet Çeşme çok güzel, güneşli. Otobandan gelirken yağmura yakalandık gerçi ama. Vallahi bana şöyle görebilirseniz beni. Şortu, mortu, gözlüğü, şapkayı taktım. Birden bahar havası gelmiş buraya ya. Onu yapayım dedim. Tadını çıkartıyoruz. Güzel ama Kasım'da gelmenin ayrıcalığı sessiz ve sakin. Sıkıntı yok. Şöyle Türk bayrağını göstereyim. Evet, şu Türk bayrağı var burada. Çok güzel. King Pedal Şer Arman abim, eşi Kevser Hanım. Şu anda İzmir Çeşme sahildeyiz. Tadını çıkartıyoruz. Kayıt işlemine doğru yürüyoruz. Yavaş yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, şimdi ara veriyorum. Kayıtta görüşürüz. Hoşçakalın. Canlı yayın değil. Şu anda bunları kaydediyoruz. İki Pedal Bir Nefes kanalıma abone olun. Like etmeyi unutmayın. Oradan izleyebilirsiniz çok rahat şekilde.
Ben aboneyim o kanala.
Tekrar merhaba. Şu anda kayıt yerine geldik. Ben size çekebildiğimce bu işleri çekmeye çalışacağım. Olmadı eşimden yardım isteyeceğim. O bize bu konuyu yardım edecek. Makarna var. O makarnaya bayılırım. Geçen yememiştik. Gran Fondo Marmara'da King'le birlikte yarışmıştık.
Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar. Şu anda kalktık otelimize, bisikletlerimizi hazırladık. Yarış start alanına oraya gideceğiz biraz sonra.
Herkese merhaba. Bugün de yanımda olan eşime çok teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadığı için. Onu çok seviyorum katkılarından dolayı. Güzel bir derece yaptık. Yine 2 saatte tamamladım yaklaşık 38 kilometreyi. Mutluyum, huzurluyum. Başarıları daha da gelmesine devam edeceğim.
Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. Baby, don't hurt me, don't hurt me no more. What is love? What is love?
What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love?